Görele'de fındık alım satımı yapan kaç kişi var şu anda?
Abi şu anda toplam on dört kişi var.
Nasıl bir karar aldınız fındık fiyatı?
Abi karar değil. Şimdi e, fındık fiyatları e, elli randımanı yirmi bir yetmiş beş. Biz e, kendi çiftçimizi ezmiyoruz. Yani mesela Beşikdüzü'nde fındığı yirmi bir, yirmi bir buçuktan alıyorlar. Tirebolu'da yirmi ikiden alıyorlar. Şu anda biz Görele'de kendi çiftçimizi ezmemek mahiyetiyle yirmi iki buçuktan alınıyor abi fındıklar.
Bugün yirmi iki buçuk lira mı?
yirmi iki buçuk abi. Ee, her zaman şunu yapacağız. Çiftçimize fabrikanın verdiği randıman fiyatından elli kuruş yukarı vereceğiz. Bu şekilde bir karar alındı. Çiftçimizi her zaman desteklemek için de bunu devam edeceğiz abi.
Gün gün fiyatlar.
Evet abi, gün gün fiyat açıklayacağız. İnşallah sana da bilgi vereceğiz abi.
Hı hı.
Gün gün bu fiyatları e, bu şekilde devam edeceğiz. İnşallah e, sadece esnaf halkımızı da mağdur etmeyeceğiz. Çiftçimizi de mağdur etmeyeceğiz. Yani kazan kazan sembol yap-, kazan kazan yapacağız abi. Çiftçi de kazanacak, tüccar da kazanacak. Kimse kimseyi üzmeyecek, kimse kimseyi kırmayacak. Bu şekilde beraber Görele'mizi kalkındıracağız abi.
Bu sene fındık mı <clears throat> daha fazlaydı yoksa geçen sene mi fındık fazlaydı?
Geçen sene fazla abi, bu sene rekolte düşük.
Ne kadar?
Ee, altı yüz elli bin ton açıkladılar ama altı yüz elli bin ton olduğu da, e, aşikar, e, daha az fındık.
Kıyas kıyaslama yaparsak.
Kıyaslama yaparsak abi şu anda beş yüz elli bin ton filan tahmini var herkesin.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ee, bütün çiftçilerimize yeni sezon, bütün tüccarlarımıza yeni sezon hayırlı uğurlu olsun abi.